Tamam iyi be. Son birkaç yıl böyle bir dertli geçti. O kesin. Ama iyiyim be. Bunda hepinizin payı var tabii. Var ya çok şanslıyım be.
Hadi bir dilek tut.
Wade Wilson.
Kim soruyor? Hop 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 hop. Bundan mı korkacağım lan? Bana bak, ben dildo mildo alışığım da Disney pek haz etmiyor.
Bay Wilson, baygınken altınıza kaçırmış gibisiniz.
Yo, gayet uyanığım. Kim bu? Ben bok yemeye buradayım.
Benimle gelin. Wade, sen özel birisin. İşte sana fırsat. Kahramanların kahramanı ol.
Bana bak, ben seni anladım sensei. Sizin şu küçük sinematik evren var ya, ilelebet değişmek üzere. Ben Mesih'inizim. Ben sizin Marvel İsa'nızım.
Temmuz'da. Mutlu sonu
Yardım edin! Siktir!
herkes hak eder.
Bu kısma bayılıyorum.
Hop! Neye bakıyorsun ayı, bir el at da kalkalım. Senin elini yok ben almayayım. Sal!
Deadpool ve Wolverine. Temmuz'da sinemalarda.